Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, kişisel gelişim uzmanı ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz utangaçlığın yok edilmesi. Sevgili utangaçlar, sizleri herkesten bir adım öne almak istiyorum. Siz de diğer dışarıda gördüğünüz dışa dönük insanlar gibi olabilirsiniz. Onlar gibi sahne önünde konuşabilir, onlar gibi siz de takdir ve teşekkür görebilirsiniz. Nasıl mı? İşte şimdi bu videoda onu anlatacağım. Öncelikle yapacağımız şey utangaçlık duygusunun üstüne gitmek. Üstüne gitme tekniğini uygulayacağız. Üstüne gidip çalışmalar yapıp sizler de bunu aşabilirsiniz. Sosyal becerilerin öğrenebilir olduğunu bildiğim için bu becerileri öğrenip siz de uygulayabilirsiniz diyorum. Ve üstüne gitme tekniğini uygulayacağız. Üstüne gitme tekniği öncelikle sizde var olanı kabul edip onun üzerinden ilerlemek. Örnek veriyorum. Her gün gördüğünüz, simayen tanıdığınız kişilerle konuşun. Örneğin bir apartmanda, bir sitede oturuyorsunuz. Bu sitede simayen her gün gördüğünüz, konuşmadığınız kişilerle öncelikle gülümseyerek, selam vererek başlayın. Daha sonra kendileriyle ufak çapta sohbetler edin. Bunu her gün uygulayın. Kendinize belli bir sınır koyun. Şöyle söyleyeyim, bir gün 2 kişiyle sohbet edebilirsiniz, bir gün 3 kişiyle. Ama bunlar simayen tanıdığınız fakat hiç konuşmadığınız kişiler olacak. Bu ritüeli her gün uygulayın. Daha sonrasında tanımadığınız kişilere geçeceksiniz. Örnek veriyorum, hiç bilmediğiniz bir yerde yolda gördüğünüz kişiye adres sorup onunla konuşabilirsiniz. Ya da bunun dışında o semtle ilgili farklı bir şeyler sorup minik minik sohbetler edebilirsiniz. Bu yaptıklarınız size artı olarak geri dönecek. Böylelikle tanımadığınız insanlarla da konuşarak utangaçlığınızın biraz daha düzelmeye başladığını göreceksiniz.
Diğer bir utangaçlık için seçenek ise çalışabilirsiniz. Örneğin yaşınız küçükse promosyon elemanı olarak çalışabilirsiniz. Promotörlük yapabilirsiniz. Anket elemanı olarak çalışabilirsiniz. Bunlar hep sizin iş hayatınızda zorlukları öğrenerek diğer insanlardan bir adım daha önde olmanızı sağlayan şeyler olacak. İnsanlar genelde utangaç olmalarının bir diğer sebebi ise benim hakkımda ne düşünür? Emin olun ki bu dünyada yaşayan herkesin kendine göre sorumluluğu mevcut. Her dakika kimse kimseyi düşünemez. Sizin kafanızda yarattığınız A mükemmel, B kişisi mükemmel, C kişisi mükemmel dediğiniz kişilerin aslında o gördükleriniz vitrin. Onların da içeride kendine göre bir sürü sorunları mevcut. Bunu takmak yerine kendinize değer vermeyi deneyin. Kendinizin de onlar kadar değerli ve önemli olduğunu hissedin. Diğer yapabileceğiniz şey ise sosyal alanlara girin. Örneğin davetlere gidebilirsiniz. Çağrıldığınız davetlere muhakkak gidin. Bahaneler uydurup ben gidemem, ben utanırım, ben insan içinde bulunmak istemiyorum, benimle dalga geçerler gibi şeyleri bırakın. Muhakkak çağrılan davetlere gidin. Bu sizin için bir hediye olarak düşünün. Tüm zorluğa göğüs gerin. Bunu yapamam diyorsanız ya da böyle bir imkanım yok diyorsanız o zaman kurslara gidebilirsiniz. Gittiğiniz kurslarda arkadaşlar edinebilirsiniz, çevre edinebilirsiniz. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. İnsanların kendini utangaç hissetmesinin bir diğer sebebi ise kendini değersiz hissetmesinden dolayı kaynaklanıyor. Önemli olan şu, siz çok değerlisiniz. Bunu kendinize sürekli söyleyin. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden bu konularla ilgili profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları ve eğitimleri alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Farkındalıklı gözlerle dünyaya bakabilmek ve tanrısal güçlerinizi keşfedebilmek içinse eğitimlere davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.